Bir ciğer şey koysun diyorlar.
Bir ciğer sarma koysun diyorlar. Doğru söylüyorlar efendim. Hemen size yardımcı oluyorum. Diğer altısı
Diğer şimdi altısında seyredecekler, bakacaklar. Dayıcım.
efendim.
Siz ne önerirsiniz?
Efendim bana bırakıyorsanız ben doldurmuştum bile. Şu an yiyordunuz. Bir tane fırın kebabı.
Tamam.
Bir tane acılı güveç.
O zaten meşhurdur.
Hayat kadar acı, bir o kadar vazgeçilmez.
O kadar olmasın ya.
O kadar efendim. Aynen öyle, hayat gibi. Hem acı çekip hem keyif alıyoruz. Bir tane dana pirzola. Lokum gibi, merhem gibi bir et. Şu güzelliğe bakar mısınız? Oh, mis diyoruz. Az porsiyon kuzu tandır.
Az porsiyon, evet, kuzu tandırdan alalım. O bir tane şey vardı, tereyağlı büyük.
Tereyağlı hemen yanındaki efendim.
Ondan.
Mis. Tereyağlı dana, tandır kuzu.
Tamam, bunları.
Atom kokoreç ister miyiz?
Olur olur.
Oldu bile. Güzel bir atom. Balıkesir kokoreci. Keşkekli incik. Bunun yanına pilav cacık bir şey ister miyiz? Dolmuş bile tepsi.
Ben iyiyim ya bence. Ben almayacağım.